Neredeyse hamile olduğunu düşünecek kadar bir karın büyümesi oluşuyor. E, çarpıntıları çok fazla artıyor. Ateşlenme hissi oluyor. Bulantıları oluyor. E, gece uyuduğunda kitlenin yer değiştirdiğini hissediyor. Muayenede özellikle göbek alt kısımlarını hiç dokundurtmadığını gördük. Ee, e, ısı artışı vardı. Yaptığımız değerlendirmelerde de e, kan değerlerinin yükselmiş enfeksiyon lehine bulgular olduğunu görmüştük. Dış merkezde yapılan M R'ları vardı. Oraya baktığımızda karın içini kaplayan yirmi beş santimlik bir e, kistik lezyon gördük. O kistin oluştuğunu ve büyüdüğünü e, ve iltihaplandığını gördük. Çok büyük ihtimalle kist içine kanama yapmış ve enfeksiyon oluşturmuş. Buna bağlı tüm karnını dolduran yirmi beş santimlik iltihaplı bir kist vardı. E, antibiyotikler verdikten sonra süre dolunca ameliyatı aldık. Ameliyatı laparoskopik olarak gerçekleştirdik. E, ortalama içinden iki buçuk litre iltihap boşalttık. yirmi beş santimlik bir kistik lezyon, iki buçuk litre iltihabı boşalttıktan sonra ancak müdahale edilebilir bir pozisyona geldi ve laparoskopik olarak kisti etraf yapışıklıklardan sıyırarak komple e, laparoskopik olarak çıkarttık. İçerideki enfeksiyonu kuruttuk, vücut kontrol altına alındıktan sonra hastamızı taburcu ettik. Şu anda gayet iyi, sağlıklı, hiçbir sorunu yok. Kontrollerde de geride hiçbir şey kalmamış.
Aslında şöyle başladı. Ee, geçtiğimiz Ocak ayında bu sömestr tatilinde ailemin yanına memlekete geldiğimde Covid geçirdim. Ee, Covid'den sonra Covid'i çok ağır geçirdim. Hatta diyorum ki hani e, bu kadar yaşım daha genç, neden bu kadar ağır geçiriyorum? Ve bir aya yakın e, bayağı yattım yerim. Hiç kafamı dahi kaldıramadım. Daha sonra e, kanamalarım falan oldu. Ama hepsini Covid'e bağlıyorum. Daha sonra bir ay öyle böyle bitti bir şekilde. Doktorların e, ilaçlarıyla ayağa kalktım falan. E, Diyarbakır görev yaptığım ile geri döndüm. Okula gidiyorum, sınav haftası. E, ama bir koşturmadayım. Aslında ben o dönemde karnımdaki kitleyle bu serüveni yaşıyormuşum ama bilmiyorum. Tabii benim çocukluğumdan beri bir göbeğim var. Hepimizin oluyordur ama hani benim diğer insanlara göre biraz daha fazlaydı. Hep şey diye düşünüyoruz. İşte benim göbeğim vardır, yediğimdendir, kilo aldığımdan, genetiktendir, ailedendir diye düşünüyoruz. E, en büyük yaptığımız yanlış aslında bu. Böyle düşünmemek gerekiyor. E, daha sonra işte bu Diyarbakır'a döndüğümde hareketlerimde bir yavaşlama vardı. Karnımda ağrılar oluyordu. Normalde şiş olan karnım daha fazla şişti. Sanki böyle dokuz aylık bir bebek karnına geldi. Geceleri yatıyorum, elime bir kitle geliyor. Ee, arkadaşlarım diyor senin bu ara karnında bir şişkinlik var falan. Hamile gibi bir hayat yaşıyordum. Geceleri e, yirmi kere idrara çıkıyordum. Hemen bir internetten araştırdım. Sonra bir Doktor İhsan Hoca'yı buldum. Daha sonra Eskişehir'e geldim.
Eskişehir'de beni muayene etti ve beni muayene ettiğinde karnımdaki kitleyi gördü. O da şaşırdı çünkü enine boyuna yirmi beş santim, artık dokuz aylık bebek boyuna ulaşmış ve artık sıkıntı aslında kitlenin büyük olmasını da geçtim, içinde zehir varmış. Yani enfeksiyon olarak kanı zehirliyor, beni zehirliyor günden güne. Ameliyata girdim. Zor bir ameliyat geçirmişim. Çıktığımda karnımı dümdüz gördüm. Yani beş altı kilo falan eksilmiştim. Artık üst karın diye hiçbir şey kalmamıştı. Ee, çok daha sağlıklıydım.